Arkadaşlar merhaba. Size bu kitabı söyleyeceğim. <laughs> Geçmeyen Hıçkırık Rafadan Tayfa. Bu kitabı size şimdi okuyacağım. Şimdi başlıyorum. Geçmeyen Hıçkırık. Yapımcı İsmail Fidan. T R T Çocuk. Kamil ve Mert tavla oynarken taşlar bir anda zıp zıp zıplaya, zıplayarak etrafa saçıldı. Bu sarsıntı da neydi böyle? Haydi yaklaştıkça sarsıntı artıyordu. Sonunda anlaşıldı. Nedeni Haydi'nin hıçkırığıydı. Hıçkırıkla birlikte çığlığı da dalga dalga yayılıyordu. Mert, Kamil, Akın yardım edin. Hemen bir kurtarma çadırı hazırlandı ve Haydi çadırda gözlem altına alındı. Önce Haydi'nin önüne ve arkasına birer yastık bağladılar. Çünkü zavallı Haydi hıçkırdıkça oraya buraya çarpıyordu. Haydi'ye hemen su iç, içirdiler. Hıçkırık azalmadı. Hatta Kamil'in korkutma planı bile hıçkırığını durdurmaya yetmedi. Haydi'ye sorsanız bunun sebebi başkaydı. Benim bugüne kadar bir şeyden korktuğum görülmüş mü canım? Mert kurtarma operasyonuna devam etti. Gerekli malzemeleri teker teker çıkarıp uyguladı. Yarım limon kaşığa sıkıp Haydi'ye içirince Haydi'nin hıçkırıkları çadırı yerinden oynattı.
oynattı. Ne nazik ki ne yazık ki limon da işe yaramamıştı. Sırada bal vardı. Bal karpuzunu gören Hayri'nin gözleri parladı. Mert balı arkadaşının ağzına boşaltırken Hayri'nin mutluluktan ağzı kulaklarındaydı. Ama maalesef bu deneme başarısızdı. Arkadaşlar pardon, iki dakika. Mert bu kez elindeki karabiberi Hayri'nin burnuna yaklaştırdı. Belki karabiber kök koklayıp hapşırırsa hıçkırığı da geçer diye düşünmüşlerdi. Hayri hapşırdı, hapşırmasına ama öyle haps, bir hapşırdı ki çadır gökyüzüne uçup kayıplara karıştı. Şimdi herkes meydanda dolmuş uçup giden çadırı izliyordu. Hıçkırık ona bir şey olmamıştı. Ama Hayri keyfi yerindeydi. Mert bar kaldı mı bar? O sıra öfkeli bir ses duyuldu. Demek buradasın, yakaladım seni. Hayri abisi Hayri'yi arıyordu. Ona çok kızgındı çünkü Hayri haber vermeden bir tepsi böreği bir çırpıda silip süpürmüştü. Hayri Hayri'yi görür görmez başını yastıkların arasına koyup saklanmaya çalıştı. Mert ile Akın olanları Hare'ye anlattılar. Olanları öğrenen Hare olaya son noktayı koyuyordu. Nefes tutma tekniği de mi işe yaramadı? Hayri gerçekten nefesini tuttuğundan emin misin? Çünkü bu konuda hile parmağı hile par yapmayı çok sever. Geçtiğimiz yaz nefes tutma yarışında yazlıktaki te, ter, herkesi bu hile sayesinde yenmişti. Şimdi si, si, <coughs> size bunu ispatlayacağım diyen Hare abisinin burnunu parmaklarının arasına alıp iyice kıstırdı. Sonra da beşe kadar saydı. Bir, iki, üç, dört, beş. Bu yöntem gerçekten işe yaramıştı. Artık herkese rahat bir nefes alabilirdi. Hare gülerek hıçkırık kitabına baksaydınız nefes tutma işlemi kolaylıkla yapabilirdiniz dedi. Bunun üzerine hepsi bir ağızdan sordu. Hıçkırık kitabı mı?
Elbette kitap Hayri'den çıktı. Nefes tutmayı sevmediğini için sevmedik için kitabı arkadaşlarına göstermeyi unutmuştu. Pardon arkadaşlar. Ha, Mert kitabı karıştırıp Hayri'ye döndü. Burada bir sürü yöntem var Hayri. Bu kitap şimdi mi verilir? Herkes Hayri'ye kızgındı. Kamil ona iyi bir ders vermek istedi. Ve Hayri'nin en çok korktuğu şeyi fısıldadı. Hey! Hayri, duydun mu? Rüstem abi bir daha köfte yapmayacakmış. Hayri olamaz. Hayri hıçkırıkla hıçkırığa koşmaya başladı. Ha, Kamil'in şakası pahalıya patlamıştı. Çünkü hıçkırık yeniden başladı. Bakalım bu kez nasıl durdurulacaktı. Ve son. Bu arada arkadaşlar size bir bilimden soracağım. Söylüyorum. Rafadan Tayfa macera fonksiyonu burada. Arkadaşlar size e, iyi bir tavsiye, burada bütün kitapları vardır. Arkadaşlar almayı da unutmayın. E, şu an abone olmayı, like atmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi görüşürüz. Bay bay.